Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Arapça İmam Hatip Lisesi Arapça 9. Sınıf 2. Ünite değerlendirme sorularıyla karşınızdayım. Şimdi burada 8, 10, 12 tane soru var. Bir öncesini çektim birinci üniteyi. Şimdi burada beraber ekranı büyüteyim şöyle biraz. Ve birinci soruyla başlayalım. Tabii ki burada yine fiil çekimleri sorulmuştur değerli arkadaşlar. Fiil çekimlerinde dikkat edeceğim nokta, bakın özellikle ene'ye dikkat ediyorum. Bakın ene çekimi ise o zaman fiilin başında da hemze olması lazım. Bakın hangisinde hemze var? Ene uhibbu. Nuhibbu nahnuydu. Yuhibbu huve çekimiydi. Bakın tuhibbine burada enti çekimi. Tuhibbu ise ya hiye çekimidir ya da ente çekimidir arkadaşlar. O zaman birinci sorumuzun doğru cevabı ene uhibbu şeklinde burayı ezberlemiş oluyorum. Şimdi evet, bir diğer şeyimize geçelim arkadaşlar. İkinci soruda dikkat edeceğimiz nokta bakın Osmanu, bu bir müzekker isim. Yani Osman müfret müzekker bir isim. Şıklara dikkat ederseniz orada bizden ne istenmektedir? Bir ismi işaret istenmektedir. Dolayısıyla müfret müzekker için kullanılan haza ya da zalike'yi göreceğim arkadaşlar. Bakın burada hepsi hazani tesniye, hatani tesniye ama hazani tesniye müzekker, hatani tesniye müennes. Haulay müzekker müennes ortak çoğul. Haulay. Hazihi müfret müennes. Haza müfret müzekker için kullandığımız ismi işarettir değerli arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Bakın burada yine zamir sorulmuş bize. Neye dikkat edeceğim? Dikkat etmem gereken nokta yeştaku fiiline dikkat edeceğim. Bakın fiilimiz bir. Yeştaku hangi çekim? Huve çekimi aslında. Yani bakın huve çekimi dedim zaten bitti. Bir de devamındaki ila validihi'deki bu hudan da buraya huve gelmesi gerektiğini rahatlıkla anlayabiliriz arkadaşlar. Aslında fiil zamir eşleştirmesi şeklinde önemli bir etkinlik diyebiliriz. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Yine Burada bir sıfat tamlaması olduğunu görmemiz lazım. Tabi kelimelerin anlamları mesela ene bi hayrin diyebilirsiniz. Ben iyiyim. Nahnu talibani diyebilirsiniz. Yani talibani iki öğrenci. Muallim erkek öğretmen. İleyhi kesiran, işte bu ileyhi'yi nereye bağlayacağım? Bir de ileyhi ona, kesiran çok şeklinde bir ifade var. Bakın burada dikkat edeceğimiz nokta, bunda eliflam varsa burada da eliflam olacaktır. Medrese okul demektir. Hatta bunu kalıp olarak el medrese el iptidaiye şeklinde ezberlemiş olmamız gerekiyor. İlk okul demektir. Yani ene talibun fil medresetil iptidaiyeti, ben ilkokulda öğrenciyim diyoruz. Cevabımız burada B şıkkı değerli arkadaşlar. Beşinci soruya bakalım. Bakın burada şöyle bir soru var. Men ammuke. Amcan kim? Şimdi biz bunu Türkçe olarak bakın men kim? Ammuke amcan. Şimdi bakın uhtu kız kardeşi demektir. Bir kere amca zaten kız kardeş olamaz. Valide anne demektir. Yanlış. Uht kız kardeş yanlış. O zaman ehu kardeş, erkek kardeş. Peki kimin erkek kardeşi amca? Babamın. O zaman validi diyoruz bakın. Valideti E şıkkındaki de valideti annemin erkek kardeşi değil. O dayı oluyordu. Dolayısıyla burada 5. sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır. Ehu validi, babamın erkek kardeşi demiş oluyoruz. Altıncı soruya bakalım değerli arkadaşlar. Bakın burada yine hâzâ kitabu Aişete. Bu Ayşe'nin kitabıdır ifadesine dikkat edelim. Bakın burada cümlesindeki kitabu Aişete ifadesi yerine hangisi kullanılabilir? Bize aslında Ayşe'nin zamirini soruluyor. Ayşe'nin zamiri ha'dır. Dolayısıyla kitabu ha, Ayşe yerine zamir getir diyor kısacası. Müfret müennes için kullandığımız zamir, kişi zamiri, gayip zamiri ha olacaktır değerli arkadaşlar. Yani 6. sorunun cevabı A şıkkı olacaktır. 7. soruya bakalım değerli arkadaşlar. 7. sorumuza bakalım. Burada cümle yine ismi işaret sorusu arkadaşlar. Hali ve haleti dediğine göre bir yerde müzekker müennes varsa iki tane ifade var. Dikkat edin, bu bir. Yani tesniye olacak. Müzekker mi müennes mi derseniz arkadaşlar bir yerde bir tane müzekker varsa, bir müennes varsa ifade müzekkerlere göre gelecektir.
Müfret olan haza gider. Müfret olan hazihi gider. Hazani tesniye müzekker, hatani tesniye müennes, haulâi çoğul müzekker müennes ortaktı demiştik. Dolayısıyla burada hazani hali ve haleti, işte bunlar dayım ve halam demiş oluyor arkadaşlar. 8. sorumuza bakalım. Bakın bunlar aslında konunun pekiştirilmesine yönelik örnek sorular diyebiliriz. Şimdi burada ise limâzâ takra'u demişse bakın biz soruda cevap kısmında yani sebep aramamız lazım. Aslında hepsi de yine li ile başlıyor. Dikkat edin. Li. Çünkü sebebini soruyor bize. Li, li, bakın li. Li efhemehu. Şimdi burada limâzâ ente takra'u. Bakın sen okuyorsun. El Kur'an'ı. Sen niçin Kur'an okuyorsun? Li ekune eksera sıhhaten. Daha sağlıklı olmak için değil. Li ekune nacihaten. Başarılı olmak için. Li asile ilel medreseti. Okula ulaşmak için. Li efheme hu. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için şeklinde ifade edebiliriz. Yani burada cevabımız değerli arkadaşlar. Bir de E şıkkı var bu arada. Li ekune ekva kuvveten, daha güçlü olmak için diye bir ifade var. Ekva kuvveten. Tabii ki burada doğru cevabımız anlama uygun olarak gelmesi gereken D Denizli, D şıkkı diyoruz arkadaşlar. Sorusunun cevabı demek ki Denizli'deki li efhemehu olacaktır. 9. soruya bakalım. Burada bir tercüme sorusu. Et-tabbâhatu. Pardon, cümlesindeki yanlışı gidermek için hangisi yapılmalıdır? O zaman önce beraber bir analiz edelim. Tabii siz bu arada kendiniz bakmaya çalışın. Şimdi bakın et-tabbâhatu bu kelime başta gelmiş. Müpteda, müennes. Bakın dikkat edin, yuallimu demiş. Dikkat edin. El ma'lumat el cedide kısmı burası sıfat tamlaması. Burada bir problem yok. Herhangi bir problem yok. Aslında problem nerede? Bakın el tabahatu yuallimu yerine ne dememiz lazım? Bakın el cedidi kelimesi müzekker olmalı. Hayır. Et tabbaha kelimesi yerine el muallim kelimesi getirilmeli. Hayır. Yuallimu fiili yerine yatbahu fiili kullanılmalı. Hayır. Yani bu şart değil. Burada aslında problem şu. Pardon bir bakalım. Ha, et-tabbaha kelimesi yerine muallim, evet B olabilir. Ben şey arıyordum hani et-tabbahatu tuallimu şeklinde bir seçenek arıyordum. Bakın yuallimu yerine yatbahu hayır. Et-tabbaha kelimesinin çoğul hali hayır. Bu cümlede yanlışlık yok, hayır. Cümlede yanlışlık var.
Cümledeki mesele nedir arkadaşlar? Ha burada ya zaten ya tabbahayı değiştireceğiz ya da yuallimu'yu değiştireceğiz. Yani orada kadın aşçı yeni bilgileri öğretiyor da olabilir ama o zaman tuallimu da diyebilirim. Ama burada bu soruda bize tabbaha yerine muallim getirince zaten mesele çözülmüş oluyor. Yani buradaki hatayı düzeltmek için B şıkkı yapıyoruz. Yani bakın tekrar edelim 9'daki örneği. <clears throat> Şimdi bakın bunun yerine normalde bakın tuallimu yapsam o da çözümdür. Ama bunun yerine yani şu kelimenin yerine muallim kelimesini getiriyorum. El muallimu, yuallimu el malumat el cidide. Tabi tuallimu şeklinde de yaparak cümleyi doğru bir hale dönüştürmüş olabiliriz. 10. soru bitiriyoruz. Son 2-3 soru. Mühendis kelimesinin çoğulu sorulmuş arkadaşlar. Çok güzel bir etkinlik bakın. Şimdi mühendis kelimesi dikkat edelim. Bakın müzekker ifade olduğu için sonunda elif ta olan A şıkkını eleyeceğim. Sonunda elif nun varsa bu kelime tesniyedir. Mühendisetun sonunda kapalı T varsa bu kelimenin müennesidir mühendisin. Bakın sonunda elif nun varsa bu kelime tesniye olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bu kelimenin çoğulu sonunda vav nun ya da ye nun olarak gelen seçenek C şıkkıdır diyoruz ve 11. soruya geçiyoruz. Men haulâi. Şimdi bakın bu tarz sorularda yine ismi işaret sorusu. <clears throat> Size kimi soruyor? Haulâi soruyor arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Cümleye o zaman zaten hepsinde haulâi, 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 haulâi. Evet, hepsinde haulâi var aslında. Tamam. Oradan da bir seçenek yapılabilirdi, elenebilirdi. Haulâi ne için söylemiştik? Az önce öğrendik. Cemi müzekker veya cemi müennes için ortak ifadedir. O zaman haulâi'den sonra kullanacağımız kelime cemi olması lazım. Müzekker müennes fark etmiyor. A şıkkındaki muallimetani'yi eledim. C şıkkındaki tabibe kelimesi müfret eledim. E şıkkındaki talibe kelimesi müfret eledim. Denizli'deki mühendis kelimesi müfret, bakın müfret eledim. Dolayısıyla atıbba kelimesi cemi müzekker yani çoğul bir kelime. Müzekker müennes olması hiç fark etmiyor. Dolayısıyla cevabımız 11'in cevabı B şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. 12 ve son soru arkadaşlar. Hangisi müzekkerdir diye bir soru var. Önce siz bakın. <clears throat> Bakın sonunda elif ta varsa bu kelime müennes.
Sonunda yine bakın elif nun var ama öncesinde de T var bakın. Tani demişsin, bu müennes. Sonunda kapalı T varsa müennes. Hatani tesniye müennes için kullanılıyor ve dolayısıyla burada müzekker olan atibba kelimesi cemi müzekker bir ifade. Yani mükesser de ama müzekker, erkek doktorlar demiş oluyoruz. Dolayısıyla tabibun atibba şeklinde ezberlemiştik biz bunları. Dolayısıyla 12. sorunun cevabı da D şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. Evet, 12 tane yine <clears throat> sorular çözdük. Yine 9. sınıf 2. ünite değerlendirme soruları arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ma'as selameti.